Merhabalar, iyi akşamlar. Kayserispor camiasının ligde kalmasını tebrik ediyorum. Şehriyle, teknik direktörüyle, oyuncularıyla, yönetimiyle gerçekten Kayserispor çok büyük bir refleks gösterdi ve hak ettiği, çok uğraştığı, çok çalıştığı sonuca ulaştı ve ligde kalmayı garantiledi. O yüzden camiamızı tebrik ediyoruz. Maç özelinde de rakibimiz bugün şampiyonluk maçına çıktı. Onları da şampiyon oldukları için tebrik ediyoruz. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Maça gelince tabii maçın başlarında yakaladığımız pozisyonlar vardı. Belki o pozisyonları değerlendirsek çok daha farklı olabilirdi. Bizim temel amacımız bugün buradan puan ve puanlarla ayrılmaktı. Biz geldiğimiz günden beri her maça galibiyet için çıktık. Şimdi işin teknik kısımları var biliyorsunuz. Teknik direktörümüz cezalı olduğu için ben cevaplayacağım. Baktığınız zaman ligin en dominant takımı, ligin şampiyon olmuş takımına karşı kendi saha ve seyircisi önünde oynamak hiç de kolay değildi. Eğer büyük takıma karşı oynuyorsanız, böyle bir atmosfere çıkıyorsanız bulduğunuz pozisyonları da değerlendirmeniz lazım. Şanssızlık diyelim, değerlendiremedik. Sonrasında rakibimiz üst üste bulduğu gollerle oyunun aslında dominasyonunu da eline geçirdi.